Vurma vurma, küfür mü edeyim? Küfür mü edeyim sana? Gir savaşa, gir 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 gir. Gir savaşa kardeşim, koş, atla dolan, atla dolan kardeşim. Partiye koş koş. Atla dolan, verme sayı küfür ederim sana, verme sayı. Verme sayı küfür ederim sana. Oyunda yirmi kişi var, girin şu oyuna, gir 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 oyuna gir. Savaşa gir, savaşa gir, savaşa gir. Gir kardeşim savaşa.
Bunun bunun loncasında nasıl duruyorlar amına koyayım?
Gir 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 gir. Verme sayı lan! Verme sayı. Verme verme, vurma adamları, vurma. Vurma adama, tecavüz ederim lan sana. Vurma vurma. Küfür edeceğim lan, vurma diyorum, atla dolan. Dolan atla. Lan. Bak yemin ederim ana bacı söveceğim bak. Lan vurma lan, vurma. Vurma atla dolan. Vurma atla dolan. Vurma, küfür ettirme kendini, atla dolan. Dolan atla, gel ortaya gel. Gel ortaya. Ortaya gel. Yurdunu. Atla dolan, atla gel ortaya, gel ortaya. Gel artık.
Terbiyesiz diyemezsin. Terbiyeyi senden mi? Bırakın gelsin. Bırakın gelsin. Gel hele gel gel. Gel hele gel.